iPhone'dan Android'e geçiş akımı mı başladı?
Sunduğu hiçbir şey yokken.
iPhone 16 Pro almaya gerek var mı dedim.
Ya bunu açıklamama gerek var mıdır bilmiyorum.
Android telefona geçme kararını aldım.
Alo, alo, alo. Sıkılmadın mı? İstersen fotoğraflı konuşalım.
Android telefonlara geçiş yapan kullanıcıların sayısı gün geçtikçe artıyor. Peki neden? iPhone stabilite ve güvenlik adına oldukça kapalı bir ekosistem sunuyor. Ancak bu kullanıcıların cihaz üzerinde yapabileceklerini sınırlandırıyor. Ayrıca sosyal medyada uzun yıllardır fark yarattığı kamera optimizasyonuna artık Samsung gibi markalar da sahip. Bir diğer etkense iPhone, Apple ekosistemine entegre olan cihazlarla büyük kolaylık sağlasa da kullanıcılar Google'ın araçlarından ve ücretsiz birçok uygulama ve sistemden faydalanamıyor. Örneğin Android cihazlar akıllı ev ürünlerinin birçoğuyla entegre olabilirken iPhone aynı esnekliği sağlamıyor.
Üstelik şimdi alırsanız bu telsiz kulaklık sadece 59 milyar 900 milyon lira.
Bu yılın başından beri bahsettiği yapay zeka özelliklerinde birçoğu gelmiş değil ve gelecek olan özelliklerin de çoğu bazı Android'lerde olduğu için kimseyi heyecanlandırmıyor. Bunlara bir de yüksek maliyetler eklenince sonuç Android'e geçmek olabiliyor.